İslam'da en çok üzerinde durulan kavramlardan biri sabırdır. Sabır günlük hayatta çoğu zaman yanlış anlaşılır. Genellikle sadece beklemek, katlanmak ya da sessizce dayanmak gibi görülür. Oysa İslam düşüncesinde sabır, insanın zor bir durumla karşılaştığında aklını ve yönünü kaybetmemesidir. Sabır, aceleyle yanlış kararlar vermemek, duyguların insanı sürüklemesine izin vermemek ve yaşanan zorluğun içinde doğru bir duruş sergileyebilmektir. Bu yönüyle sabır pasiflik değil, bilinçli bir dirençtir. İlk Müslümanların yaşadığı dönem incelendiğinde sabrın neden bu kadar vurgulandığı daha iyi anlaşılır. İnançları sebebiyle dışlanan, baskı gören ve yalnız bırakılan insanlar için sabır, hayatta kalmanın ve ayakta durmanın tek yoluydu. Bu dönemde yaşanan zorluklar sadece fiziksel acılarla sınırlı değildi. İnsanlar psikolojik baskıya, belirsizliğe ve korkuya maruz kalıyordu. İşte tam bu noktada sabır, insanın kendini kaybetmesini engelleyen bir denge unsuru olarak öne çıkıyordu. Ayetlerde sabır, yalnızca bireysel acılarla ilgili bir kavram değildir. Toplumsal zorluklar, korku, açlık, kayıp ve belirsizlik gibi durumlarda da sabır sürekli hatırlatılır. Sabır başına geleni yok saymak ya da görmezden gelmek anlamına gelmez. Aynı şekilde her şeye boyun eğmek de değildir. Sabır yaşananı kabul ederken insanın iç dünyasını koruyabilmesidir. Öfkeye kapılmadan, umutsuzluğa sürüklenmeden yoluna devam edebilmektir. Dikkat çekici bir diğer nokta sabrın ibadetle birlikte anılmasıdır. Bunun sebebi zor zamanlarda insanın sadece dayanmakla kalmaması gerektiğidir. Sabır yönünü kaybetmemeyi de içerir. İnsan zorluk anlarında neye tutunacağını bilmezse savrulabilir. Sabır bu savrulmayı engelleyen içsel bir pusula gibidir. Bu pusula insanın ani tepkiler vermesinin ve sonradan pişman olacağı kararlar almasının önüne geçer. İslam'da sabır farklı yönleriyle ele alınır. Bunlardan ilki musibetlere karşı gösterilen sabırdır. Bu insanın başına gelen sıkıntıları inkar etmeden ama isyan da etmeden karşılamasıdır. İkincisi doğru olanı yapmaya devam edebilme sabrıdır. Yani süreklilik ve istikrar. İnsan bazen doğru olduğunu bildiği şeyleri yapmaktan yorulur.
İşte bu noktada sabır istikrarı ayakta tutar. Üçüncü yönse yanlış olana karşı gösterilen sabırdır. Kısa vadeli kazançlar uğruna uzun vadeli zararları göze almamaktır. Ayetlerde sabrın sonunda bir karşılık olduğu sıkça vurgulanır. Ancak bu karşılık her zaman hemen ortaya çıkmaz. Sabır bir süreçtir. Zorlukla birlikte bir çıkış yolu olduğu hatırlatılır. Bu zorluğun yok sayılması değildir. Aksine zorluğun içinde bir anlam ve bir denge bulunduğunu ifade eder. İnsan her sıkıntının hemen bitmesini beklediğinde hayal kırıklığına uğrayabilir. Sabır bu beklentiyi yönetmeyi öğretir. Günümüzde sabır kavramı çoğu zaman pasiflik olarak algılanır. Oysa İslam'daki sabır anlayışı insanın elinden geleni yaptıktan sonra sonucu zamana bırakmasıdır. Çaba vardır, emek vardır, mücadele vardır. Ancak kontrolsüz bir öfke ya da aceleci bir isyan yoktur. Sabır insanın kendine hakim olabilme gücüdür. Bu yüzden sabır zayıflık değil, güçlü bir karakter özelliğidir. Modern hayatın hızında sabır daha da zorlaşmıştır. Her şeyin anında olması beklenir. Sonuçlar hemen görülmek istenir. Bu beklenti insanı daha tahammülsüz ve kırılgan hale getirir. Sabır ise insana zamanın her şeyi hemen ortaya çıkarmadığını hatırlatır. Bazı şeylerin olgunlaşması için beklemek gerekir. Bu bekleyiş boş bir duruş değil, bilinçli bir hazırlıktır. Bu yüzden sabır, zorlanan insanların değil, ayakta kalmayı başaran insanların özelliği olarak anlatılır. Sabır insanın savrulmasını engeller. Zor zamanlarda insanı diri tutan şey işte bu bilinçli duruştur. İslam'da sabır, insanın kendini kaybetmemesi için verilen en güçlü hatırlatmalardan biri.